Arkadaşlar bugün sizinle birlikte Survivor Adası ama yedinci bölümü çekiyoruz. Lan ne oldu burada İsmail?
Beni çok kızdırdı. Başkanım siz ge- gezinti çıkmışken İbrahim sizin evinizi yakmıştı. Bakın sizin evinizi yakmıştı, ben de söndürdüm hepsini. Ben de onun evini kırayım.
Ah, yere düştüm, yere düştüm. Yere düştüm, çabuk çıkart beni.
Nasıl çıkartacağım ben bunu?
Yere...
Nasıl çıkartacağım? Bekle.
Ben hallederim, ben hallederim. Bir dakika, ben hallediyorum. Ah. Bu yerleri de onarmak lazım ya.
Evet.
Yere düşüyoruz.
Tamam başkanım.
Özür dilerim.
Tamam başkanım, ben kırıyorum. Şu anda bu evi inşaat etmiyoruz. Kabul etmiyoruz bu evi. Çünkü sizin evinizi yaktı. Başkanın evini kimse yakmaz.
Evet. Kimse artık hiç giremez o bizim sunucumuza.
Evet. Girse de bile onu kovun ya. Sevmiyorum ya.
Zaten kovdum gitti.
Benim evimi de yakmıştı. Kıralım hepsini. Ben taşları kırayım, sen de odunları kır.
Sen kimsin bana görev veriyorsun?
Özür dilerim ya.
Tamam. Bir daha öyle bir şey görmeyeyim.
Başkanım müsaade, müsaade etmeyin. Siz yapmayın. Ben yaparım.
Boş ver, ben de en azından şehre katkım olsun. Hiç de güzel değildi rahmetli. Değil mi?
Evet.
Artık sunucu diye bir şey yok onun.
Başkanım ben yerleri dolduruyorum. Ben yerleri dolduracağım. Tekrar o yerleri siz geçmeyin.
Aferin. Oh be, şu evi yıkınca ortalık açıldı. Baksana.
Buraya ne yapalım başkanım?
Buraya bir nehir yaparız herhalde. Neyse.
Buraya market yapabiliriz.
Neyse hadi görüşürüz.
Başkanım ben evime gidiyorum ya.
Ben de arkadaşlar ya şunu bir dinleyin neler yapıyor.
Şöyle bakalım nasıl.
Buradan kapısı.
Bir dakika ya. O kapı sesi ya.
Hı hı.
Kırk, kırk.
Hı hı.
Kırk.
Onları seviyorum. Alın.
Hmm, kime küfür ediyor lan? Acaba bana mı?
Görüşürüz, görüşürüz.
Allah çarpsın kırk yedi.
kırk beş.
Vallahi kırk beş. Tamam. Oğlum duydum lan seni. Duydum lan seni.
Çocuğu da sıçacağım ha.
Pislik. Sen niye küfür ediyorsun bana? Geç lan hapishaneye. Geç. Çabuk.
Tamam.
Çabuk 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 çabuk. Çabuk başkana hakaret.
Kaç saklanacağım burada.
Ne yapıyorsunuz lan sen?
Aa, tamam.
Hadi çık. Çık. Gir hapishaneye. Aa, bütün eşyalarını ver sen.
Başkanım bakın şuraya bir yatak yaptım. Orada dururlar.
Tamam hadi sen ver eşyalarını bana.
Veriyorum.
Uzaklaş biraz. Sana geliyor.
Tamam.
At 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 biraz daha at. Hepsini at.
Attım hepsini.
Taşı da at taşı.
Al attım.
Neyse başka bir şey yok.
Hadi git. Tamam.
Meydan duruyor.
Aa, tamam ya.
Veririm sana.
Aa, öleceğim. Şu pompasını çekeyim.
Neyse ben gideyim.
Çocuğu, çocuğu.
Deli deli bu. Bu hapishaneye atılmamalı deli. Neyse ya. Boş verelim arkadaşlar. Biz gidelim odun kasalım.
Bir yıkacağım.
Neyse ya boş verelim. Deli gibi bağırıyor bu. Arkadaşlar ya neden böyle oluyor? Yani mesela ben başkan oldum ya. İsmail'le mis gibi arkadaşlık başkan oldum diye şimdi bana sinir oluyor. Bakın. Bakın sesi buraya kadar geliyor. Neyse. İnşallah orada galiba bütün eşyasını verdi ya. İnşallah oradan kurtulamaz. Ben ne diyorum ya? Tabii ki de kurtulamaz. Neyse buradan gelin biraz. Son olarak bu ağacı da kırayım. Artık yeter.
Neyse. Şöyle arkadaşlar biz bir gidelim. Ya oğlum keşke hapse etmeseydim ben bu çocuğu. Neyse gideyim hapisten kurtarayım ya. Zaten şaka amaçlı yaptım. İki saniyeliğine boş boş dursa ne olacak? İso seni kurtarmaya geldim. Nerede lan bu? Ulan benim ben seni iki üç günlüğüne tek koymayacaktım. Sadece ya bir beş on beş dakikalığına koyacaktım. Gel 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 gel. Öldüreceğim oğlum seni. Neredesin lan sen? Bulacağım lan seni. Evinde mi lan? Tamam tamam dur.
Senin gibi başkanın. Ah.
Yapma. Ulan.
Özür dilerim, özür dilerim.
Ulan! Ver lan.
Özür dilerim.
Ver lan. Ver lan.
Özür dilerim.
Ver kılıcımı ver.
Veriyorum hepsini veriyorum, hepsini veriyorum.
Kılıcımı ver.
Allah Allah verdim, verdim, verdim ya.
İşte bu kadar kolay. Bütün eşyalarımı böyle alırım.
Hapishaneden kurtar beni.
Hapishaneye böyle girersin. Bak çıkma. Arkadaşlar ya neyse kurtarayım.
Ya aç.
Bu da uyarılmak olsun ona.
Ya kuşum ölecek ya. Açlıktan ölecek.
Tamam gel bir buradan seni izleyeyim. Bir kere buraya geç. Eşek gibi anır.
A, E,
Tamam hadi aç. Bir kere daha duyamadım.
O, I, A, I.
Tamam eşek. Geldim.
Kurtar!
Hadi gel eşyalarını vermeyeyim. Bak minicik kuşun öldü. Gel lan buraya. Bir daha başkana hakaret edersen gebertirim seni.
Siktir lan. Siktir lan. Başkan. Aman akıyım.
Yapma!
<laughs> Hayır. Geliyor. Hayır. Bir tane sadece. Yeter yeter.
Tam bir tane yaptım.
Bir başkan benim.
Neyse arkadaşlar. Ben şöyle bir arkadaşlar ben şöyle bir kulağımı temizleyeyim.
<laughs> Yakalayamazsın ki. Neyse çok çok kötü intikam alacağım.
Hey görürüz görürüz.
Bekle lan, geliyorum.
Arkadaşlar söylemeyin, belki altıma tuzak kurur. Şöyle direkt bu köşede böyle duracağım. Çünkü sunucudan buradan çıktım. Da bundan, buradan çıkacağım. Bakma lan. Sunucudan tam buradan çıkacağım. Çünkü eğer oradan çıktım. Ah!
Çekil lan. Koşamazsın lan.
Neyse arkadaşlar.
Ver lan eşyalarımı.
Biz buradan sunucudan çıkalım. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Direkt sekizinci bölüm gelecek.